7.6, 7.7. Kimine göre asrın felaketi, kimine göre ihmaller silsilesi. Ama ortada buluştuğumuz tek tanım, acının tarifi. Kahramanmaraş merkezli 11 ilimizde birden yaşanan iki ayrı deprem tüm ülkemizi etkiledi. Kimilerinin söylediğine göre her yere yetişilmişti, kimimiz üçüncü gün hala yardım beklemekteydi. Kimimiz enkaz altında tükendi, kimileri ekranda üretimden bahsetti. Bazıları depremin şiddetini yarıştırdı, bazıları bir canı daha kurtarmak için zamanla yarıştı. Kimileri sıcak evinde oturduğu için utandı, kimileri sorumluluğundan kaçmaya çalışırken yakalandı. Kimimiz için kalan tek iletişim yolu sosyal medyaydı, kimileri onu da elimizden almaya kalktı. Bazen geçmiş ihmaller, bazen mevcut eksiklikler hatırlandı. Ama her zaman bir yarayı daha kapamanın yolları arandı. Kimine göre tek sorumlu kaderdi, tarihe göre aynı ihmaller aynı sonucu getirmişti. Artık alacak dersimiz kalmadı. Afetlerin felakete dönüşmediği Türkiye'yi